Evet, biraz da köyde yürüyüşe çıktık arkadaşlar. Görünüyor mu ta uzaktaki evler bilmiyorum. Şöyle. Ee, şimdi tabi soracaksınız neredesiniz diye. Tekirdağ Çerkezköy'deyiz arkadaşlar. Çok fazla konum vermeyelim. Ama Çerkezköy'deyiz. Ee, tabi tam baharın iyi zamanındayız. Mayıs, Haziran'a giriyoruz. Her taraf yeşillik, güneş. Güneş fazla yok. Güzel. Hava da o yönden de güzel. Ee, görüyorsunuz buğday tarlaları boy vermiş. Tam en iyi zamanı. Evet. Şu önde yürüyenler de benim oğlum. <laughs> Yanlış söyledim, özür dilerim. <laughs> Oğlum, kızım ve <laughs> eşimin kardeşi. Evet, araba geliyor. Yusuf'cum karıştırdım ya, kusura bakma yani uzaktan bakınca. Bak sen de yürü şimdi. Arkanı dön. Bak gördün mü?
Ayıp ayıp. Beni bile karıştırdın.
<laughs> Ee, oluyor bazen böyle ufak kazalar. Yani e, ne söylenebilir? Bizim gibi İstanbul'da doğup büyüdüğün zaman birazcık insan böyle bir doğaya hasret kalıyor. İşte hafta sonları kaçabilirsek böyle geldiğimiz zaman biraz nefes alıyoruz. Güzel bir ortam. Biz seviyoruz yani. Soralım. Ahaliye de, bizim ev ahalisine de soralım. Beğendiniz mi?
Evet, bayağı.
Güzel değil mi? Kendinize geldiniz ya. <laughs> Azra da bu arada e, araba sürmeyi öğreniyor. Ehliyet kursuna gidiyor.
Ben de.
Ufak ufak ona araba da artık öğretiyoruz. Herhalde artık bizi buraya o getirecek. Ben yavaş yavaş bazı şeyleri devredeceğim inşallah. Bu da çok hevesli Yusuf, değil mi?
Ben sürerim de sen, sen izin vermiyorsun yoksa.
Tabii. Evet, yani ben izin vermiyorum çünkü kanunlar el vermiyor. Ama Yusuf'a bunu anlatamıyoruz tabii.
Ya baba köydeyiz, ne kanunu Allah aşkına.
Adam adam. Evet bak, traktörcü abi geliyor. Traktör geliyor. Traktöre yol vereceğiz şimdi. Evet. Traktörcü abimizle selamlaşalım şöyle. <laughs> Şimdi arkadaşlar görüyor musunuz? Yani küçük yerde yaşadığınız zaman e, herkes birbirine selam veriyor. Herkes az çok birbirini tanıyor. Evet, burası da bizim yeni köyümüz işte. Seviyoruz yani. Evet. Diğer ekip bu tarafa gidiyor. Hadi biz de gidelim.
Ekip liderimiz önden gittiği için biz de onu takip edeceğiz.
Herkes ekinini ekmiş artık. Soğanlar, kıvırcıklar, domatesler.
Köylü milletin efendisi. Herkes ekiyor.
Erikler çıkmamış ama ya.
Normalde her yerde erik.
Evet.
Aslında karpuz benim canım çok çekiyor.
Şimdi arkadaşlar
Sen soğanları çeksene.
ee, çekiyorum hatun, çekiyorum. Hepsini çekiyorum. Biraz da muhabbet edelim. Ee, ben ara ara evden de çektim işte bahçeyi. Onlar videonun başında vardı. Ee, yani arkadaşlar burada buralar da yavaş yavaş işte doluyor. İmara açıldı. Herkes satıyor tarlasını falan ama ne bileyim hani biz de geldik aldık tabii. Güzel oldu ama gönül ister ki buralar hep böyle kalsın. Yani burası da bir İstanbul gibi olmasın yani. Hani olmasın derken gelişmişlik açısından söylemiyorum ama hani o keşmekeş, yoğunluk, popülasyon, e, bizi bunaltan şeyler. Buradaki sakinliği, dinginliği, yani hiç konuşmasam şu doğanın sesini dinleseniz size yeter, huzur veriyor yani. O yüzden yani alabildiğine doğa, alabildiğine. Büyütebiliyor muyum? Şöyle bakacağım, biraz büyütmeye çalışacağım. Yani gencolar. Yusuf burada bisikletiyle uçuyor. Bu sefer bisikletini getiremedik tabii de.
Yok ki buradan İstanbul'a. Ne yaptı?
Ön taraf arayı açtı. Görüyorsunuz. Gidiyorlar. <laughs>
Burada.
Yusuf, köyle aran nasıl oğlum?
Çok iyi.
Güzel değil mi?
Benim kanalıma da abone olun ha. yetmiş iki takipçim var. Olsunlar.
Senin kanalının adı ne?
Yusuf Ali Hancan.
Tamam, ne yapıyorsun o kanalda?
Oyun çekiyorum ama yakında çok güzel bir videolar da çekeceğim.
Ha. Evet.
Şimdi hiç at, atmıyorum video ama atacağım.
Mesaj alındı.
<laughs> Karnı tüyo vermek.
Mesaj alındı. Adamın kanalı var ya.
<laughs> Telefonum müsait değil, yoksa çekeceğim.
Yani. Evet, telefonu müsait değilmiş. Oradan da biz bir taş aldık şu anda. Adam iPhone istiyor ya.
<laughs> iPhone istemiyorum. Nereden çıktı? <laughs>
<laughs> Evet, ben istiyorum diyor.
Azra ablam istiyormuş.
Şuradaki e, canlı güzel varlık istiyor.
Ben istiyorum.
İyi de zaten var senin iPhone'un.
Bir tane daha istiyorum. Daha yüksek modeline.
Bir tane daha mı istiyorsun?
Bir üstünü.
Senin baban Vehbi Koç mu ya? Allah rahmet etsin bu arada. Bak Vehbi Koç'u andık.
Arkadaşlar e, böyle. Yani işte
Baya güzel ya.
geldik iki üç günlüğüne. Yarın gene döneceğiz. Bugün günlerden pazar. üç gündür buradayız. İnşallah ilerleyen süreçte ee,
Bir de o kadar sessiz ki mesela parktaki insanların sesini bile duyabiliyorsunuz. Çok sessiz.
evet yani biz sabahleyin köpek ve kuş sesleriyle uyandık. dokuzda.
Valla ben onda uyandım.
İşte yani güzel. İnşallah iler-, ilerleyen süreçte tamamen yerleşeceğim zaten. Yavaş yavaş İstanbul'dan elimizi ayağımızı çekeceğiz inşallah. Çocuklara bırakacağız artık. Oralar sizin olsun diyeceğiz.
Ben internetsiz yaşayamam bana.
Tabii bak gördünüz mü? İnternetsiz yaşayamam diyor adam ya.
<laughs>
İşte böyle bir nesil büyüyor. Bence şu tarlada büyüse, bence dese ki ben bu tarlasız büyüyemem, daha çok mutlu olurum.
Burası da çok güzel.
Ama yeni e...
Ben bu tarlasız büyüyemem baba.
<laughs> bak ne kadar mutlu oldum.
Al bakayım mutlu.
Bak güldüm işte, gördün mü? <laughs> Ee, evet gencolar. Bugün küçük, böyle bir vlog çekelim dedik biz de. Uzun zamandır zaten e, pek kıyas videoları da çekemiyoruz teknoloji anlamında işte. Çünkü her yer kapalı. E, bir şey yapamadık çok fazla. E, bu hafta sonunda böyle değerlendirince sizlerle de paylaşalım istedik. Evet.
Çorbaları veririz.
Ne taraftan gidiyoruz, böyle mi?
<laughs> Ekip neredeyse orayı takip ediyoruz.
Leyla'lar.
Evet. Köye se- köye sebzeci gelmiş.
Kediye bak.
Hı, çok güzel. Yani köy köy dedik de arkadaşlar.
Ben de seveceğim.
Köyü öyle şey de sanmayın yani. Görüyorsunuz. Sosyal tesisler var. Evet. Belki inanamayacaksınız ama bu da bu köyün sokak köpeği.
Ay çok tatlı.
<laughs> Adamların sokak köpeği bile şekil. <laughs>
Ya bu bunun tasması var, bunun sahibi var.
Var mı?
Evet. Varmış bak.
Evet, tasması var.
Ay çok tatlı.
Ama salmış işte. İstanbul'da olsan salamazsın.
Değil mi?
Evini biliyorsa.
Bu benim sevdiğim köpeklerden.
<laughs>
Uy.
Leys köpekler oluyor ya. Koca kulak.
Ben sana kendini sevindiriyor ya. Seni yerim.
Kendini sevindiriyor.
Sevdim.
Seni yerim vallahi.
Kendini sevdiriyor.
Aşkım bizim gitmemiz lazım. Tamam mı?
Evet.
Ellerinizi silin beni için.
Köyün görüyorsunuz, burada köyün
Anam beni istiyor.
Ben yerleşirsem alırım zaten.
spor alanı ve park alanı.
Esma diyor beni istiyor. Ben peki yerleşirsem seni alırım. Sahibi de o köpek. Nasıl abi ya? Ama İstanbul salamaz.
Ya burada salıyor canım. Yolunu bulup geliyor bile tabii.
Öf.
Gencoların gencoları.
Çok tatlı bir köpek ya.
Evet.